Erciyes Üniversitesi ile Sağlık Bakanlığı Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı işbirliğiyle geliştirilen yeni tip koronavirüs aşısı, Turkovac, Faz 3 çalışmaları kapsamında Erciyes Üniversitesi'nde gönüllülere uygulanmaya başlandı. ERÜ Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, üniversite tarafından COVID-19'a karşı geliştirilen ve Faz 3 çalışmaları devam eden Turkovac aşısının Faz 3 gönüllü dozlamasına ERÜ'de başlandığını duyurdu. Çalış, vatandaşların ilgili telefon numarasını arayarak gönüllü olmalarını beklediklerini kaydetti. Turkovac'ın Faz 3 çalışmaları kapsamında bugün Kayseri Şehir Hastanesi'nde de gönüllülere uygulanmasına başlanmıştı. Milli Savunma Bakanlığı MSB, çeşitli temaslar, mevcut durum ve şartlar değerlendirilerek Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının Afganistan'dan tahliyesine başlandığını bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 2002'den bu yana Birleşmiş Milletler, NATO ve ikili anlaşmalar kapsamında tarihi ve kültürel bağları olan Afgan halkının barış, huzur ve istikrarına katkı sağlamak için Afganistan'da görev yaptığı anımsatıldı. Kilis 1. Hudut Alay Komutanı Tuğgeneral Soner Oruçoğlu, Trabzon'da bulunan 17. Komando Tugayı Komutanı olarak atandı. Garnizon ve 1. Hudut Alay Komutanı Piyade Kıdemli Albay Soner Oruçoğlu, Yüksek Askeri Şura yaş kararı ile birlikte Tuğgeneral rütbesine yükseltilmişti. Tuğgeneral Soner Oruçoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından imzalanan kararname ile Trabzon'da konuşlu bulunan 17. Komando Tugayı Komutanı olarak atandı. Bir süredir Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde koronavirüse yakalandıkları için tedavi altında bulunan iki doktor hayatını kaybetti. 55 ve 49 yaşlarındaki doktorların ortak özelliği ise koronavirüs aşısı olmamalarıydı. Koronavirüsle mücadele kapsamında aşılanma çalışmaları son hızıyla devam ediyor. Birinci doz aşılamada %75, ikinci dozda ise %57 oranına ulaşılırken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, önceki açıklamalarında aktif vakaların yaklaşık %87'sinin aşısı tamamlanmamış kişilerden oluştuğunu ifade etmişti. NTV'de yer alan habere göre, 55 yaşındaki Doktor İlhami Atılgan ve 49 yaşındaki Doktor Murat Tat, dün gece koronavirüs sebebiyle yaşamını yitirdi. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde hayatını kaybeden iki doktorun da ortak özelliği koronavirüs aşısı olmamalarıydı. Karadeniz bölgesinde bulunan 18 ilden günlük Covid-19 tablosuna göre mavi olmayan sadece 4 il kaldı. Gümüşhane, Karabük, Bayburt ve Düzce hariç diğer 14 il aşılamada mavi renge döndü. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, son günlük Covid-19 tablosunu paylaştı. Açıklanan son verilere göre Tokat'ın da mavi olmasıyla birlikte Samsun'a kara sınırı bulunan tüm iller aşılamada mavi kategoriye geçti.
Öte yandan Karadeniz bölgesi sahil kısmında Artvin'den Zonguldak'a kadar bulunan tüm illerde maviye döndü. Karadeniz bölgesinde bulunan 18 ilden sadece Gümüşhane ve Bayburt turuncu, Karabük ve Düzce ise sarı renkte kaldı. Artvin, Rize, Trabzon, Giresun, Ordu, Tokat, Amasya, Çorum, Samsun, Sinop, Kastamonu, Bartın, Zonguldak ve Bolu ise mavi kategoride yer alan iller oldu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a katıldığı canlı yayında Cumhurbaşkanlığı anketlerinde isminin üst sıralarda çıkması soruldu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Habertürk canlı yayınında Fatih Altaylı'nın sorularını yanıtladı. Yavaş, Ankara'nın yerel gündeminin yanı sıra Cumhurbaşkanlığı adaylığı hakkında konuştu. Altaylı'nın, anketlerde isminiz üst sıralarda çıkıyor, Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda ne düşünüyorsunuz, sorusunu yanıtlayan Yavaş, Kemal Bey beni birçok muhalif isme rağmen aday yaptı. Kılıçdaroğlu'nun iradesi dışında bir şey yapma durumum olamaz. Günü geldiğinde aday ol derlerse bunu konuşuruz, dedi. Uzun süredir etkili olan serin hava yarından itibaren yerini yeniden bunaltan sıcaklara bırakacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, hava sıcaklıklarının Marmara bölgesinde mevsim normallerinin 4 ila 8 derece üzerinde seyredeceği uyarısı yaptı. Sıcaklık 8 derece birden artacak. Meteoroloji gün verip uyardı, tüm Türkiye'de etkili olacak. Sıcaklık yeniden artıyor. Marmara bölgesi başta olmak üzere birçok bölgede etkili olacak sıcak hava için uyarı geldi. İşte meteorolojiden yapılan açıklama. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre, ülkemizin kuzeydoğu kesimlerinin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Gümüşhane, Rize, Artvin, Kars ve Ardahan çevreleri ile Ordu, Giresun ve Trabzon'un iç kesimlerinin yerel sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Profesör Doktor Osman Bektaş, Trabzon Havaalanı'ndaki çökmelerin devam edeceğini belirtti. Geçtiğimiz günlerde Trabzon Havalimanı pistinde meydana gelen sorun nedeniyle uçuşlar iptal edildi. Pistin Yomra tarafındaki 2/9 bölümünde çökme meydana gelmiş, bu gelişme üzerine uçuşlar ertelenmiş veya iptal edilmişti. Yaşanan hadisenin ardından jeoloji mühendisi Profesör Doktor Osman Bektaş açıklamalarda bulunmuş ve 3 yıl önce bu konuda uyarılarını yaptığını belirtmişti. Bektaş'tan yeni bir uyarı daha geldi. Trabzon Havaalanı'ndaki çökmelerin devam edeceğini belirten Profesör Doktor Bektaş, 2020'de pist bakımı alınarak ondülasyonlu kıvrım şeklinde çökme deformasyon yapıları giderilmiştir. 2021 yılında ise aynı ondülasyon yapısı tekrar olmuş, uçuşlar iptal edilmişti. Gelecekte aynı olaylar tekrar edilecek ifadelerini kullandı.
Trabzon Havaalanı'nın da neden çökme oluyor? Soruna da cevap veren Profesör Doktor Osman Bektaş, temel kayaç sırt çukur şeklinde ondüleli yapı sunan bazalttan oluşur. Üstteki yumuşak kırmızı örtü killeri ve pistin kendisi alttaki yapıya uygun olarak aşırı yükleme ve yağış nedeniyle ondüleli şekilde deforme olur. Şeklinde konuştu. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin, Araklı'da kurulan katı atık bertaraf tesisi için hazırladığı çevre düzeni planı mahkeme kararıyla iptal edildi. Olumlu ÇED raporu alınabilmesi için uydudan bölgedeki evlerin bile silindiği iddia edildi. Çevre düzeni planının iptal edildiği zaman alt ölçekli planlar ve ruhsatların da hükümsüz hale geldiği kaydedildi. Mahkemenin ruhsatları iptal etmediği, çevre düzeni planını iptal ettiği ifade edilirken otomatik olarak altındaki planların da hukuksuz hale geldiği belirtildi. Trabzon'da meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi yaralandı. Olay Beşikdüzü ilçesi Karadeniz Sahil Yolu Adacık mevkisinde meydana geldi. Karadeniz sahil yolunda park ettiği 61 JB 151 plakalı aracından çıkmak isteyen sürücü, arkasından gelen 53 AJ 480 plakalı aracın çarpması sonucu hayatını kaybetti. 53 AJ 480 plakalı araçta bulunan sürücü dahil 3 kişi de çarpmanın sonucunda yaralandı. Olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Trabzon Vakfıkebir Devlet Hastanesi'ne kaldırılan 3 yaralıdan ikisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Durumu ağır olan 2 kişi daha sonra Trabzon'daki çeşitli hastanelere sevk edildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Meydana gelen feci kazada Akçaabat Yeşiltepe Mahallesi halkından Davut Kasap hayatını kaybetti.